Bizi çok fazla izleyen bir genç kesim var. Bunlar şirket kurmak istiyorsa e, limited mi kurmalı, şahıs mı kurmalı veya anonim mi kurmalı?
Evet. Şimdi şöyle izah edelim. Genç girişimcilikte on sekiz yaş ile yirmi dokuz yaş aralığı bir kriter var. Burada sadece şahıs şirketleri için geçerli bu. Yani limited şirket, anonim şirket gibi sermaye şirketleri kurulumu yapılırsa genç girişimcilikten yararlanamaz karşı taraf.
Hı hı.
Yani burada mağdur duruma düşer. Genç girişimci biraz açarsak şöyle izah edelim. Bir yıllık Bağkurunuzu devlet tarafından karşılanır. O da ortalama bir yedi bin, sekiz bin küsür bir maliyet yapar her ay ödemeniz gereken. Burada bir avantajınız olur. Bir doksan bin, yüz bin gibi bir sizi art, artıya götürür.
Bu ilk sene için ama değil mi? İkinci sene?
Bir, bir yıl için geçerlidir bu. Aynen.
Tamam, süper.
Ekstra olarak üç yıl için ise e, iki bin yirmi beş yılında üç yüz otuz bin T L'lik satışlarda vergiden muaf olur. Bunu evet, yok.
Peki e, eklemek istediğim bir şey var mı? Peki şöyle bir soru sorsam. Mesela bir kişi yirmi yaşında bir şirket açtı, kapattı, bir muafiyetten faydalandı.
Evet.
Sonra yirmi beş yaşında bir daha açtı.
Yok, bir defaya mahsus bunlar.
Tekrardan faydalandı. Tamam, süper.